Merhabalar, süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bugünlerde YÖK Başkanı'nın yapmış olduğu önemli açıklamalar var. Bunları sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Videomuzda da üniversitelerden bahsetmiş olacağız. Kategorize bir şekilde ayrım yapılacağı ifade edilmektedir. Duyurumuzun detayına baktığımız zaman üniversite yeteneği olan ve isteyen herkese kapısını açan bir kurum olmalı. Yüksek öğretime erişimin önündeki her türlü engel kaldırıldı. Elini kolunu sallayan üniversite okusun manasına gelmiyor. Yüksek öğretime erişmek isteyen tüm gençlere yeterli kontenjan ve imkanlar sağlanmalı. Giriş barajını kaldırma amacımız bu. iki yüz sekiz üniversitenin birbirinden üç ayrı kategoriye farklılaşacağını, ilk grupta A bir, A iki, A üç seviyelerindeki araştırma üniversiteleri, ikinci grupta bölgesel kalkınma misyonu verdiğimiz üniversiteler, üçüncü grupta da Türkiye'nin öncelikli alanlarında yapay zeka, gıda güvenliği, bilişim, siber güvenlik gibi yetkinlik sahibi üniversiteler var şeklindeki ifadelerini bizlerle paylaşmış bulunmaktadırlar arkadaşlar. Bizler gündeme ve güncele dair tüm duyuruları web sayfamız aracılığıyla Instagram üzerinde de sizlerle paylaşıyoruz. Bizleri takip etmek isterseniz linkler yorumlar kısmında sabitlenmiş olacaktır. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.